Merhaba arkadaşlar. Nice, Robo ve Rox motorlar için bir özellikten bahsedeceğim size. Şimdi sistemi çalıştırdım. Switch'e geldik. Dişliğe dikkat ederseniz birkaç santim daha ilerledi. Tekrar diğer yönde veriyorum. Switch'e geliyoruz. Dişli dönmeye devam ediyor. Bir süre sonra duruyor. Bu sistemlerde frenleme özelliği var. Bu da 9 nolu dip switch'tir. 9 numaralı dip switch'i 10 yaparsak frenleme özelliğini açmış oluruz. Onu şöyle göstereceğim. Enerjiyi çektim. Tekrar verdim. 9 numaralı dip switch'imiz açık. Tetik veriyorum. Çalışmaya başladı. Biraz önce switch'e bastığımda bir süre daha hareket ediyordu. Şimdi olduğu yerde kalacak. Bu da frenleme özelliğidir. Switch'e değdiği an kısa süreli motorun her iki yönüne aynı anda enerji vererek dişliği olduğu yerde bırakabiliyor. Bu da switch'in kırılması, zorlanması, kayışı geçmesi gibi durumların önüne geçmiş oluyor. Umarım işinize yarayacak faydalı bir bilgi olmuştur. Teşekkür ederim.